Allah'ım.
Yalnız kurt. Hı.
<laughs> İsim takmış civcivimize Cengo. Ne, ne koydun adını?
Hero.
Hero.
on beşte bir başarı. Kahramanım benim.
Evet.
İnşallah bakalım bu ikinci günde atlattık ama bir şey yemiyor gibi ya.
Gel bakalım. Evet, civcivimizin ikinci günü. Ee, yiyor mu yemiyor mu emin değiliz. Gazete kağıdının üzerine de koyduk şöyle yemden. Ama sanki böyle minik bir kaka yapmış gibi. İnşallah öyledir. Kuzum. Canım. Hero. Alakım.
Bunun ağzına biraz su damlatayım mı ben ya?
Gel.
Gel bakalım kuzum benim. Gel bakayım bir tanem benim babam. Şuradan bu şekerli sudan biraz içer misin acaba? Evet. Hadi biraz. Az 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 az. Hah.
Alo.
Tıp tıp tıp.
Heh.
Bundan içersen yaşarsın babam.
Şeyle vermeye korkuyoruz. Ee, neydi? Şırınga e, ucuyla vermeye korkuyoruz.
Hmm, daha çok küçük ya.
Gagasını kırmaktan. Bu şekilde. Heh.
Az az olsun, az olsun bu.
Evet. Tek bir tane olduğu için çok zor arkadaşlar.
Evet. Çıp çıp çıp. Çıp çıp çıp. Çıp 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 oğluma benim.
Pekmezli su bu.
Çıp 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 kuzuma benim.
Heh.
Sen horoz musun?
Artık oğlan mı kız mı?
Horoz musun, tavuk musun, nesin sen bilmiyoruz ama. Hadi biraz daha. Hadi biraz daha babişko. Hadi biraz daha aşkito. Hadi. Evet, tıp tıp tıp. Biraz da yem vereyim mi sana? Şöyle çok az su. Dur bakalım şöyle ağzından. Tamam, tamam, savaşçı bu, savaşçı. Ha. Aç. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını babacık. Evet. Aç biraz daha. Evet. Ha.
<laughs> Koy karşı yerine. <laughs> Ah canım.
Ay, ah, tık tık.
Dur bakayım.
Ha, elimi tık tık diyor. Güzel. Bunu bilsin. Bunu öğrense.
Heh, heh.
Evet. O gaganın ne işe yaradığını öğren babam. Öğren ki böyle bunlardan yiyebilirsin. Bak ben seni böyle besleyemem ki her gün.
Besleyeceksin.
Besleyemem ki babacığım ben seni her. Aç bakalım. Aç. Aç biraz. Aç kapama ağzını sıkı sıkı. Aç. Aç kız. Evet. Burada babam buradan hangisine kendin her yerim ama. Ana ana kulağa bak, ıslatma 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 kanadını. Ya çok çok şerefsiz bu yahu. Allah'ım bir civciv bu kadar mı tatlı olabilir? Hadi bugün de atlat, tamam mı? Bak sıcacık bakayım. Çok güzel buranın içi.
İyi. Hadi bakalım.
Hadi Allah'a emanet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ay.
Düşünür müydün Cengo böyle bir civcivimizin olacağını?
<laughs> Yahu <laughs> başımızda o kadar bela var, bir de bunu bulduk ya.
Değil mi?
Evet.
Olsun. Çok tatlı. Çok tatlı.
Evet şöyle.
Hadi çıkalım bakalım buradan.
Hadi bakalım, sıcacık burası.
Evet, bizim depo burası. Çıkalım bakalım.